Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ister kahvaltı ister çay saati sofralarınız için yumuşacık, çok lezzetli ıspanaklı çörek tarifini paylaşmak istiyorum. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık sütü alalım. Üzerine 1 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 paket instant maya ekleyip karıştıralım. Daha sonra üzerine 1 adet yumurtanın akı ve 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyip tekrardan karıştıralım. İlk etapta 3 su bardağı un ekledim. Üzerine 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip karıştıralım. Hamur toparlanana kadar azar azar ununu ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Hamur toparlandıktan sonra spatulayı içerisinden aldım. Ununu azar azar ilave ederek elimizle yoğurmaya devam edelim. Ben toplamda 6,5 su bardağı un kullandım. Ele hafifçe yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Hamuru pürüzsüz bir kıvam alana kadar iyice yoğuralım. Daha sonra üzerini kapatıp ılık bir ortamda 45 dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamuru biraz karıştırarak havasını alalım. Daha sonra üzerine 50 gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri, 4-5 dal ince kıyılmış taze soğan, birkaç dal ince kıyılmış maydanoz, 200 gram kadar ıspanağın sadece yaprak kısımlarını doğrayalım. Birkaç kez yıkayıp suyunu iyice süzdürdükten sonra harcımızın üzerine ekleyip iyice karışana kadar yoğuralım. İsterseniz kaşar peyniri yerine beyaz peynir, köy peyniri, dilediğiniz herhangi bir peyniri de kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra tepsinin içerisine yağlı kağıt yerleştirdim. Videoda gördüğünüz gibi yağlı kağıdı da 1-2 yemek kaşığı kadar yağla yağlayalım. Elimizi yağ ara ara batırarak hamuru tepsinin büyüklüğünce açalım. Bir adet yumurta sarısının üzerine 1-2 tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Ve çöreğimizin üzerine sürelim. Parmaklarımızı ara ara sıvı yağa batırarak videoda gördüğünüz gibi parmaklarımızla çöreğin üzerine şekil verelim.
Daha sonra tepsi mayası için 15 dakika kadar ılık bir ortamda bekletelim. Çöreğimiz mayalandı. Daha önce verdiğimiz şekillerin üzerinden parmaklarımızı yine yağlayarak üzerinden geçelim. Daha sonra 175-180 derecelik ısınmış alt üst ayar fırında orta gözün bir alt tarafına yerleştirerek üzeri kızarana kadar yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakalım. Pişen çöreğimizi fırından alıp ilk sıcağının çıkması için 15-20 dakika kadar bekletelim. Önceden verdiğimiz şekillerin üzerinden dilimler halinde keselim. Yumuşacık ve çok lezzetli olan çöreğimizi sıcak sıcak servis edelim. Videoda da gördüğünüz gibi yumuşacık ve çok lezzetli bir çörek oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için ve ilginiz için teşekkürler.